Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Ya ben siyasetten anlamam ama insanların yaptığına bakacağım. Gözümle ben şuna inanan bir insanım. Gördüğüme, yaptığıma, yaşadığıma inanan bir insanım. Onun haricinde kolay kolay her şeye inanmam.
Gözünle gönlüne gördüğün nedir abi? Kimdir?
Memleket belli. Neler yapıldı, neler oldu, neler bitti. Değil mi?
Erdoğan diyorsun.
Yok ki başka yönetecek biri yok. Yok yani. Daha CHP kendi işlerinde birbirini yiyorlar. Nasıl olacak bu iş?
Güven vermiyor mu diyorsun?
Vermiyor. Sizce veriyor mu? Bitti.
O yüzden gözümle gördüğüm neyse oyum da o diyorsun.
Eşim görmüyor musun?
Evet abi.
Duymuyor musun? Yaşamıyor musun? Bitti. Daha içinde anlaşamıyorlar birbiriyle. 23 senedir AK Parti'de hiç böyle bir problem oldu mu? Git dediği zaman adam gidiyor. Kal dediği zaman kalıyor. Vay kalkayım partimi kötüleyeyim, başkanı kötüleyeyim, bir bilmem ne yapayım. Onun için.
Sağ ol abi.
Ha en kısaca şunu diyeyim. Şu memlekete hayırlısıyla bir çivi çakanı Allah nasip etsin. Bir de şu bir gerçek, eğer Allah'a inanıyorsak ki elhamdülillah inanıyoruz. Kardeşim Tayyip Erdoğan Allah vermiş verin. İman gücünü nasip etmiş. Kim ne yaparsa yapsın boş iş.